Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Dostlarım, bildiğiniz gibi lig haftası başladı. Liglerin serisinin çekilmesi lazım. Ama şöyle bir durum var ki yazdan dolayı maalesef ekibi toparlamak zor oluyor. Ama ben bugün kendi savaşımı kendim yapacağım ve yılların eskitemediği orduyla savaşlarımı yapmayı planlıyorum. Bu nedir? Hayatımda doğru düzgün yıldırım kullanan birisi değilim ama bugün rakibim yıldırıma gittiğini düşündüm ve yıldırım kullanacağım. Bunun yanında güzel bir ejder saldırısı yapmayı planlıyorum. Tabii ki elektro değil. Şimdi şöyle bir gelelim, rakibimizi görelim. Ligde neler yapılmış bir o konulara değinmek istiyorum. Biliyorsunuz Barış Buran'ın klanında ya, ya zaten yönetim bizde olduğu için savaşları bizler yönetiyoruz ve yapıyoruz diyelim. Şu an altıncı sıradayız ama tabii ki beş savaş yapılmamış. Ama şöyle birinci günümüzü hemen bir bakalım. Birinci günü güzel şekilde geçtik ama ufak bir pürüzlük vardı. E, tekte kalanlar oldu. O, ya her klanda olduğu gibi arkadaşlar tekte kalanlar oluyor. Eyvallah ama sıkıntı şu, Asi bugün... Asi sen niye böyle yaptın? İkinci günde de tekte kaldın. Neyse, o konulara değinmeye gerek yok. Canı sağ olsun. Olur böyle hatalar diyelim. Barış ne yapmış? Bir Barış'a bakalım. Şöyle Barış da abi gördüğüm kadarıyla dokuzuncu sırada yüzde seksen beş almış. Şöyle bir Barış'ın saldırısını tekrarına bir ufaktan bir göz atalım hızlı şekilde. Hemen ikinci güne geçmek istiyorum. Şöyle bir rakibi varmış. Genel olarak o da benim gibi kara ordularını seviyor. Ve kara ordularına saldırmış. Bu arada rakip de full artı full arkadaşlar. Duvarını saymazsınız tabii. Şöyle giriş sağlamış içeriye. Gördüğüm kadarıyla alev atıcıya bu aralar iyi alıştı kendisi. Hani sürekli normal savaşlarda bile alev atıcı kullandığını görüyorum. Orduya hakim. Tabii ki seksen beşte kalmış. Ya herkes full atacak diye bir şey yok. Olur abi böyle detaylar. Ondan dolayı kendi zaten bu yıl arkadaşlar yazdan dolayı kendi de video çekemiyor. Gerçekten yazın arkadaşlar çok zor oluyor. Yoksa biraz kışa girersek herhalde önümüzdeki lig hızlı şekilde o da artık George videolarına ve normal videolara başlar diye düşünüyorum. Kendi de bu şekilde yüzde seksen beş bandında ilk günün savaşını sonlandırmış. Hemen şuraya geçelim. Benim savaşımı da genel olarak birinci güne ekleyemedim ama birinci gün ne yapmıştım ya? Şöyle bir bakacağım. Hatırlayamadım şu an. Rakip benden tek yıldız almış. Ben de sekizinci sıradan seksen beş almışım. Yani <laughs> ufak tefek dediğim gibi pürüzlükler illaki çıkmasa çıkar arkadaşlar. Peki o zaman ne yaptık? Bir elektro saldırısıyla girmiştim. Normalde süper okçuyla girsek de bugün bu şekilde sonlandırdık ve hemen şöyle hızlıca geçmek istedim. Aslında güzel gitti. Şu ortadaki karton topu düşseydi daha tatlı olacaktı ama maalesef ki balonlar gelse de oraya erişemediler. Ve şöyle yüzde seksen beş pozisyonunda ilk günü sonlandırmış olduk arkadaşlar. İlk günümüz bu şekilde geçmiş oldu. Evet, önemli olan şu an artık bizim için önümüzdeki maçlar, önümüzdeki savaşlar ikinci gün yani. Hemen onlara geçmek istiyorum. İlk günü bu şekilde sonlandırmış olduk. on beş savaş yapıldı, yirmi sekiz yıldız. Rakip de bizden kötüydü herhalde. Onlar da yirmi beş yıldız aldı. on dört savaşta diyelim. Şimdi gelelim ikinci güne.
Abi ikinci günde henüz on savaş yapılmış gördüğünüz gibi beş savaş var. bir saat sonra savaş bitiyor, hatta bir buçuk saat sonra ben bir savaş yapacağım. dört savaş kalacak. Rakip de dokuz savaş yaptığını görüyorum. Elimizden geldiği kadar Usta Ligi çıkmaya çalışacağız ama tabii ki kadronun tam oturuyor olması lazım. on birinci sıradayım. Rakibim de on birinci sıra. Hemen girelim. Bir belediye binası on dört full köyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Şimdi buradan gireceğiz tabii ki. Şöyle genel bir duruma baktığımda biraz çevreyi dağıta dağıta girmeyi düşünüyorum. Vallahi orta kısımda da Allah ne verdiyse yardıracağız arkadaşlar. Umarım güzel bir savaş geçiririz. Hemen bir şans dilerseniz çok memnun olurum. Bu arada videoya hala like atmadıysan alt kısımdan like'ını yapıştır. Bizleri yeni tanıdıysan da eğer mutlaka kanala abone olarak günlük olarak Clash of Clans içerikleri izleyebilirsin. Hatırlatma yaptıktan sonra geçelim abi. Bakalım köyün içerisinde başımıza neler geliyor. Şimdi ne yapacağız? Bugün ilk defa arkadaşlar dokuz tane yıldırımla savaşa girdim. Bak o da lig savaşı abi. Bu kadar risk almam ama bugün aldım abi. Şimdi öncelikle dokuz taneyi ne yapacağız? Üçer taneyle şu sol ve onun altındaki hava savunmasını indiriyoruz. Ve şu en alttaki hava savunmasını indirmeyi planlıyorum. Buradan indirelim. Sağ taraftan girelim istiyorum. Çünkü kral kraliçeyi de oradan bırakmayı planlıyorum. Tamamen düşünce bu. Bakalım köyün içerisinden neler yapacağız. O önemli. Aslında hava savunması burada olduğu için buradan atalım da yukarıdakini yıkalım. Ben sağ veya soldan gireyim, daha tatlı olur. Hemen yıldırımlarımı aldım. Şu şampiyonun biraz daha kralla beraber yaklaşır mı diye bir baktım ama yaklaşmadı abi. Hadi lan süre gidiyor. Savaş süresi gidiyor. Hadi çabuk gel. Şampiyon tekrar. Hadi sen de gel. Şöyle abi. Ah fazla attım. Allah'ım yapma bunu. Tamam şurayı da indirelim. Kraliçeyi bekliyorum. Kraliçe gelir misin aşağıya? Vallahi o gelecek gibi durmuyor ama dur bakalım. Kraliçeyi seri şekilde almam lazım. Hadi kraliçe. Abi kraliçe gelene kadar şuraya bir iki tane sallayayım. Hadi kraliçe bir tık daha aşağı. Şöyle üçünü sallıyorum abi. Burayı da indiriyorum. Kraliçenin canı gitmese de diğerlerinin canını aldık abi. Güzel. Şimdi barbar kral. Kraliçeyi buradan bırakmak istiyorum. Hemen çıktınız abi gördüğüm kadarıyla güzel. Bir tık bekleyerek şurada hemen zehirimi sallıyorum. Tamam mı? Zehir oradan gitsin. Şöyle de benim önümün açılması için bir bebek ejderi buradan bırakmak istiyorum. Daha sonracığıma ne yapıyoruz? Şuradan ejderlerle, balonlarla, balonla, lan balonu seçemedim. Lan bıraksana. Allah'ım. Şöyle hemen elimdeki son birim atıyorum. Son ejder ve şöyle hava abi koruyucum Allah'ım çok saçma şekilde hareket etti var ya, gerçekten inanılmaz. Biraz daha bekliyorum ve şöyle koruyucunun yeteneğine bastım. Tam şu noktada bir öfkemi kullanıyorum. Belediyenin o civarını komple çıkarmak istiyorum abi. Belediye düş. Güzel güzel güzel. Hemen yukarıdan artık kraliçenin oradan atlarsam yem olacak. Abi ondan dolayı şuradan şampiyonumu devreye sokuyorum. Bir tık bekliyorum ve şurayı artık bir dondurabilirim. Hava soğuması tekrar ateş etmesin diye bıraktık abi.
Bir tık daha şurayı bekleyerek abi zehirin içerisindeler. Yapma abi ya. Hadi şampiyon. Gidersin abi yukarıya doğru. Yeteneğin olsaydı daha tatlı olacaktı eminim. Ama maalesef ki kraliçe onu gördü abi. Kartal topunun da düşmemesi gerçekten benim için haziyane uğrattı diyebilirim yani, kötü oldu. Elimde bir dondurma var. Biraz daha gir abi. Kalaç alacağız. Kraliçenin yeteneği var ama yüzde kaç gider ya? yirmi yedi saniye süre. Biraz daha bekliyorum. Şurayı bir donduracağım. Abi artık yeteneğine basabilirim. Dur. Kartal topunun hasarı da düştün. Şu ulan yeteneğini bastığım an düştü ya. Yok artık. yüzde seksen iki, iki yıldız maalesef ki arkadaşlar, istemediğim bir sonuç olsa da iki yıldız da biz de kaldık. Yapacak bir şey yok. Güzel bir savaş geçirirsek üçüncü günü eklemiş oluruz. Eyvallah diyelim. Hamzacığım sen ne yaptın lan? Gerçekten seni de merak ettim. Hamza da seksen dokuzda kalmış. Abi yapacak bir şey yok. Gerçekten zorlayabiliyor rakipler ama olmayınca da olmuyor arkadaşlar. Diyelim hemen burada aslında efsanelik savaşlarını da çok fazla aksatıyorum. Yazdan dolayı dediğim gibi yapamıyorum arkadaşlar ama eğitim iksiri basmıştım. Ordum hazırlansın. En nihayetinde elimdeki orduları hızlı şekilde kullanarak tabii ki süper birlik kullanıyorum arkadaşlar bunun için. Şöyle geçeceğim. Hemen şuradan da bir isteğimizi atalım. Süper okçu saldırısı yapıyorum. Her zaman söylemişimdir abi, gerçekten çok mükemmel derecede işler yapıyor. Okçularımızı alalım. Bunun yanına bir tane de süper duvar yıkıcıyla beraber isteğimizi atalım. Dolsun, ben savaşımı yapa durayım arkadaşlar. Umarım üçüncü günde buluşuruz diyelim. Şimdilik bizden bu kadar. Diğer günlerde görüşmek üzere. Bay bay. Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle hepinize hoş geldiniz diyorum. Dostlarım bildiğiniz gibi lig savaşları devam ediyor. Biz de Barış Bra'nın klanında lig savaşlarına devam ediyoruz. Şu an yirmi dakikalık bir süreç kaldı. Sadece ben savaş yapmamışım. üçüncü günle beraber sizinleyiz. Şimdi üçüncü gün savaşımızı yapacağız. Süper okçu kullanacağım. Yani bildiğim ordudan şaşmayacağım arkadaşlar. Bugün güzel bir şekilde savaşları çıkarmayı düşünüyorum. Bunun yanında yeni geldiysen like atmayı, bizleri yeni tanıdıysan da abone olmayı unutma arkadaşım. Diyerek şöyle bir geliyorum. Nere kalmış abi bize? on birinci sıradayız. Tam karşımız kalmış. Aslında on üçe saldırsak garanti alır da iki yıldız hem gerek yok ya. Direkt biz karşımıza salalım zaten her halükarda karşımızı fullleyeceğiz. Bir de zaten hani savaşı yapmasak dahi yendiğimizi görüyorum. En nihayetinde rakip saldırıp üç yıldız alsa bile yani muhtemelen biz üçüncü günü rahat bir şekilde geçtiğimizi öngörebiliyorum. Şimdi bu şekilde bir düzeni var rakibin. Şöyle bir bakalım.
Kartal topu burada. Ejderler de bu banttan gireriz arkadaşlar. Tam şu noktada da süper okçuları patlatırsam abi bu çevreyi komple bitireceğimi düşünüyorum. Daha sonracığıma abi genel olarak durum analizi yaptığımda muhtemel olarak söylüyorum ya bu taraftan, yani şu ya şu sol taraftan ya da sağ taraftan hero'ları içeriye sokmam gerekiyor. Ama hiç o kadar uğraşmayı düşünmüyorum. Tamamen buradan Barbar Kral'la Kraliçeyi salacağım. Şurayı temizleyerek o ilerlesin. Ejderlerle de tam bu kısımdan girerim. Yukarıya doğru da zaten şampiyonu değerlendirerek atarsak en nihayetinde süper okçularda iş bitiyor. Burada bayağı güzel bir temizlik yapması lazım benim için. Yaparsa güzel şekilde savaşlar çıkacak diyelim ve saldırı moduna geçelim. Kuşatmalar tamam. Ha bu arada klan kalesinde arkadaşlar şu okçuyu kesinlikle almıyorum ben. Onu aldığım takdirde şöyle düşünün. Direkt o çıktığın dev bombaları bulabiliyor. O da bana sıkıntı yaratıyor. Ben onu almıyorum genelde. Şöyle sileceğim. Bir süper duvar yıkıcı. üç tane de süper okçu benim işimi çözecektir. Şimdi gelelim abi. Savaşımızı gönül rahatlığıyla yaparız değil mi? Şöyle bir son kontrollerimi yapıyorum. Koruyucu havada, kral, kraliçe, şampiyon. Tamam. Sıkıntımız yok. Hadi bakalım girelim arkadaşlar. Köyün içerisinde bizi neler bekliyor bir bakalım. Şimdi hemen şöyle bir sinsi, şöyle bir sinsiyle başlayalım. Tamam mı? Şuradan kral, kraliçe olarak devam etmek istiyorum. Temizlikler yapıldı. Şöyle ejderlerle içeriye girebilirim. Şöyle balonlar, şöyle koruyucu, şöyle de ejder binicilerini bırakıyorum abi. İçeriye doğru biraz ilerlesinler. Şuradan bebek ejderi atacağım. Hemen bırakmadım gördüğünüz gibi. Şimdi bırakabilirim. Biraz daha ilerledikten sonra balonlarla beraber abi şöyle hepsini koruyucunun içerisine alıp salıyorum. Şimdi şurada bir şurayı bir donduralım, tamam mı? Fazla ileri itmesin bizim. Tekrar geliyoruz. Abi orada patlamayacaksın. Abi yapma ya. Biraz erken yerde patladı. Şöyle klonlar, şöyle abi tekrar bir görünmezlikle beraber abi tam istediğim yerde patlamadı ama yukarıya biraz daha çıksa daha tatlı olacaktı. Şimdi tekrar bir görünmezlik. Kaya saçarları hemen istiyorum. Bir görünmezlik daha. Kaya saçarlar düştü. Güzel. Biraz da ilerleyelim ve şöyle bir görünmezlikle beraber son görünmezliğimizi kullanıyoruz. Şimdi şampiyonu devreye sokabiliriz. Şöyle de bir duvar yıkıcıyla işimiz var mı? Yok abi. Kraliçenin yeteneği kullanılmasa daha tatlı olacaktı. Şimdi bakalım abi. Belediyeyi düşürmem lazım en nihayetinde ama genel birimler geldi. Şöyle şampiyonun yeteneğini biraz erken kullansam daha iyi olacak gibi. Kullanalım. Hemen aradan çıksın. Abi şöyle artık belediye düştün. Düşüyor. Sadece aşağıda bir cehennem kulesi mi kalıyor? Abi yapma ya. Gerçekten şaka gibisin. Şuradan kelle avcım elimde kalmış. Buradaki ejderha binicim de düştü. Son olarak iki tane ejderim var. Bir tane kelle avcım. Abi zaten bir şey kalmamış aslında. Bir tane cehennemi yiyebilirler mi? Ama şunun ejderlerin canına bağlı. Canlarının kaç olduğunu hatırlamıyorum ama güzel bir üçlük yıldız geldi gibi duruyor. Umarım yanılmam. Ah! Ah! Ah!
O güdümlü çıkmayacaktı ya. Bak şimdi bir ürktüm abi. Bakalım cehennem teklide. Abi kelle avcısında bir umut görüyorum ama yüzde doksan dokuz. Aa, aa çıkma. Abi hiç umudum kalmadı bak. Onların çıkmasıyla umudum kalmadı. Canı kaç? Abi canı azmış Allah'tan. <laughs> Vallahi Allah'tan canı azmış arkadaşlar. Güzel bir üç yıldız da devam ettik ama süper okçular istediğim yere düşmedi. Düşmemesine rağmen güzel toparladık. Güzel bir üç yıldızdı. on beşte on beş savaşlar yapılmış, otuz üç yıldıza kadar erişmiştik. Şöyle bir bakalım. Dördüncü sırada olarak görüyorum bizi. Bugünkü savaşı da kazandık. Yani yerimizi garantiledik diyebiliriz ama çıkabilir miyiz? O muallakta arkadaşlar, muhtemelen çıkamayacağız gibi duruyor ama tabii ki elimizden gelen en iyi savaşları yapacağız. Çünkü ufak tefek sorunlarla maalesef ki karşılaştık. Şöyle hemen ikinci günden bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi yani bir arkadaşımız savaş yapmadı burada. Ee, sorun yok, yapacak bir şey de yok arkadaşlar o konuma. Onun haricinde zaten savaşı yapıp üç yıldız alsaydı dahi savaşı yeniliyorduk. Onun da tamamen nedeni aslında zaten usta birdeyiz, şampiyona çıkacağız ve tek yıldızlar maalesef ki bir, iki, üç tane arka arkaya tek yıldız var arkadaşlar. Bunlar bizi çok zor duruma soktu. Ondan dolayı yenildik o gün. Üçüncü günü de şu şekilde devam ettirdik. Yani son savaşlar yapıldı. Rakip bu arada savaş yapmış. Allah'tan ben savaşı yapmışım, işi riske atmadım. Abi şöyle bakayım abi. <laughs> Şunlara da bir gülelim. Eyvallah abi, cansınız. Halledilir. Şimdi bu şekilde savaşımızı ben sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Diğer savaşlarda görüşmek üzere diyorum. Dördüncü günde buluşuruz. Biliyorum ekibi toparlayamadan sadece ben savaşlarımı yapıyorum ama önümüzdeki günlerde dediğim gibi ekibi toparlamaya çalışacağız. Ha, bildiğiniz gibi yaz durumu arkadaşlar. Herkes müsait olamıyor. Ondan dolayı ekibi toparlayamıyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.